Sayın Belediye Başkanımız kamu adına bir yatırım yaptı. Ve bu yatırım hem temiz, hem yenilenebilir, hem de ekonomik girdisi olan. İşte bu tür yatırımların bütün herkese örnek olmasını diliyor. Tekrar çok teşekkür ediyorum Sayın Başkanım.
Biz teşekkür ederiz. Ayağına sağlık. Akhisar Belediyesi'nin ilk güneş enerji santralini bugün itibariyle açmış bulunuyoruz. Tüm Akhisar'ımıza hayırlısı olsun. Bu güneş enerji santralimizde 2280 tane panelimiz var. 1.2 megawatt elektrik enerjisi elde edeceğiz ve Akhisar'a hem temiz hem yeşil hem ekonomimize katkı sağlayacak bir enerji kaynağı elde etmiş oluyoruz. Tüm Akhisar'ımıza hayırlı olsun. Burada emeği geçen hem belediye çalışanlarımıza hem milletvekillerimize, danışmanlarımıza hepsine çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten zorlu bir süreçti. Rafa kalkmış tozlu raflardan aldığımız bir projeydi. Adım adım tekrar izinlerini aldık. Tekrar adım adım yaptık. İhalesini yaptık, kredisini çektik. Çok engellemeyle karşılaştık ama en sonunda başarılı olduk. Tüm Akhisar'ımıza, Akhisar Belediyesi'nin ilk güneş enerji santrali, Akhisar Belediyesi'ne çok ciddi bir gelir getirecek. Akhisar'ın havasının temizliğine katkıda bulunacak bu güneş enerji santralimiz hayırlı olsun. Çok teşekkür ederim.